Herkese merhabalar. Bugün size davet sofralarına çok yakışacağını düşündüğüm patlıcan kapama tarifim ile geldim. Yapımı oldukça kolay olan bu ana yemek tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sizi bekletmeden hemen yapım aşamasına geçiyorum. Bunun için ben 6-7 adet patlıcan kullandım. Patlıcanlarımı şeritler halinde kesip ince dilimleyerek tuzlu suda 10 dakika kadar beklettim. Bu tarif için özellikle mümkün olduğunca uzun ve kemer patlıcan kullanmanızı tavsiye ederim. Ve görmüş olduğunuz gibi patlıcanları kızartmadan önce tavamın içerisine bir miktar tuz serpiştirdim. Bu şekilde yapmamın sebebi kızartma esnasında yağ daha az sıçramasını sağlayacaktır. Patlıcanlarımın önünü arkasını nar gibi kızarana kadar kızartmaya devam ediyorum. Hem bu şekilde daha güzel bir görüntüye sahip olacaktır. Patlıcanlarımı bir kenarda kızartmaya devam ederken bu esnada içini hazırlamaya geçiyorum. Bunun için küp küp doğramış olduğum kemiksiz tavuğumu uygun bir tenceremin içerisine aktarıyorum. Ardından 2 adet soğanımı içerisine doğruyorum. Ben patlıcanın her halini çok seviyorum. Özellikle hazırlamış olduğum bu iç harcıyla patlıcan bir kat daha lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Eminim ki denediğinizde sizler de çok seveceksiniz. Tavuğum suyunu salacaktır. Suyunu çekip soğanımla beraber örselenip kavrulana kadar ara ara karıştırmaya devam ediyorum. Tavuğum suyunu çekti ve kavrulmaya başladı. İçerisine sıvı yağımı ilave ediyorum. Ardından önceden yıkayıp doğramış olduğum kırmızı kapya biberimi ilave ediyorum. Hepsini beraber güzelce kavuruyorum. Biberim de diriliğini kaybedip hepsi beraber kavruldu. Ardından önceden kabuğunu soyup rendelemiş olduğum 4 orta boy patatesimi de içerisine aktarıyorum ve baharatlarımı ilave ediyorum. Damak tadına göre de tuzumu ilave edip bütün malzemelerim hep beraber özleşene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde patateslerimle beraber bütünleşip hepsi beraber kavrulmaya devam edecektir.
Tekrar tekrar söylemek istiyorum. Bu iç harcıyla patates buluştuğunda o kadar güzel bir ana yemek ortaya çıkıyor ki mutlaka denemelisiniz. Bakın iç harcı da tam da istemiş olduğum gibi kavruldu ve artık tamam. Ocağımın altını kapatıyorum. İçerisine bir miktar rendelemiş olduğum kaşarımı ilave ediyorum. Bütünleşmesi için hepsi beraber karıştırıyorum. İçerisine katmış olduğum kaşarım yemeğimin sıcağıyla beraber eridi ve artık tamam. En güzel aşamaya geçiyorum. Patlıcan ile buluşturma aşaması. Kızartmış olduğum patlıcanlarımı uygun bir kabımın içerisine bakın bu şekilde yerleştiriyorum. Kabın içerisine yerleştirirken önemli olan uçlarını bir arada toplamak. Tam orta noktasında uçlarını toplamaya özen gösteriyorum. Ve bir miktar içerisine harcımdan yerleştiriyorum. Patlıcanlarımı harcımın üzerine kapatıyorum ve elimle biraz bastırarak tam oturmasını sağlıyorum. Yapımı oldukça kolay. Fazlalıkları da bu şekilde katlayarak yerleştiriyorum. Hafif elimle bastırıyorum ve artık tamam. Dikdörtgen bir borcamın içerisine yerleştiriyorum. Ben burada çeri domates kullandım. Kürdanımı batırıp patlıcanların tam uç noktalarını, yani tam orta noktasına batırıyorum. Tabii ki buradaki çeri domates mecburi değildir. Tamamıyla görsellikle alakalı bir durum. Önemli olan kürdanı tam ortasından batırabilmektir. Yani normal domates de kullanabilirsiniz veya biberle de tutturabilirsiniz. Ve hazırlamış olduğum sosumu da patlıcanlarımın üzerinden doğru içerisine aktarıyorum. Burada bir not geçmek istiyorum. Özellikle yarın yapmak istiyorsunuz bu yemeği. Bugünden hazırlayıp yarına pişirmek istiyorsanız sosunu koymadan önce buzdolabına üzerine streçleyip kaldırabilirsiniz. Daha sonra üzerine sosunu döküp geri kalan işlemine devam ettirebilirsiniz. Tamamıyla sosunu da üzerine aktardıktan sonra önceden ince ince doğramış olduğum maydanozlarımı da üzerine serpiştiriyorum. Ve artık tamam. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırınımda kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Patlıcan bohçam tamamıyla birbiriyle bütünleşti ve artık servise hazır. Özenle hazırlamış olduğunuz sofralarınıza çok yakışacağını düşündüğüm patlıcan bohça tarifim görmüş olduğunuz gibi oldukça kolay, çok da lezzetli bir tarif. Mutlaka gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Porsiyonluk olarak servis edebileceğiniz yemeğimin yanına yakışacak patates püresini hazırlamaya geçiyorum. Bunun için önceden kabuğunu soyup doğramış olduğum patateslerimi suyun içerisine aktardım. Ardından içerisine tuzumu ilave ediyorum ve ocağımın altını açıyorum. Patateslerim pişene kadar kaynamaya bırakıyorum. Pişmiş olan patateslerimin suyunu süzdürüp blenderdan geçiriyorum. Dilerseniz bir çatal yardımıyla da ezebilirsiniz. Tamamıyla ezmiş olduğum patatesimi tekrar ocağımın üzerine alıp içerisine bir su bardağı sütümün öncelikle yarısını içerisine ilave ediyorum. Ben toplamda 5 adet patates kullandım. Yani patatesin büyüklüğünden küçüklüğünden ötürü içerisine katmış olduğumuz süt miktarı tabii ki değişebilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde eklemenizi öneririm. İstediğim kıvamımı elde ettim. Ardından içerisine karabiberimi ve bir miktar kaşarımı içerisine aktarıyorum. Rendelemenize hiç gerek yok. Bu şekilde benim gibi de doğrayabilirsiniz. En son olarak bir yemek kaşığı da krem peynirimi içerisine aktarıyorum. Lezzetine bir kat daha lezzet katmış oluyorum. Hepsi beraber bütünleşene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Önemli olan buradaki patates püresinin kıvamı hiçbir şekilde katı kıvamda olmamalı. Yani akışkan bir kıvamda olmalı. Bu yüzden başta da söylemiş olduğum gibi sütü ilave ederken kontrollü bir şekilde eklemenizi öneriyorum. Ben 5 adet patates kullandım. Fakat orta boy patates kullandığım için 1 su bardağı süt benim için yeterli oldu. Size kıvamını da göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde bir kıvamda elde etmeniz önemli.
Nefis mi nefis olan patates pürem de artık hazır. Servis aşamasına geçiyorum. Size garanti veriyorum, pratikliği ve lezzeti ile beğenileri toplayacak nefis mi nefis, inanılmaz lezzetli bir ana yemek tarifi. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlardan mutlaka yorum bekliyor olacağım. Ve kanalıma hala abone değilseniz bu videomdan sonra da abone olabilirsiniz. Yeni paylaşacağım videolarımdan ise anında haberdar olmak istiyorsanız yandaki bildirim zilini de tıklayabilirsiniz. Bundan önceki paylaşmış olduğum videolarıma da göz atmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni paylaşacağım videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.